Kuzey Yıldızı İlk Aşk oyuncusu Aslıhan Güner otuz iki yaşındadır. Dizideki adı Kuzey olan İsmail Demirci otuz yedi yaşındadır. Dizideki adı Mino olan Aslıhan Kapanşahin on dokuz yaşındadır. Dizideki adı Emin olan Korcan Kol on dokuz yaşındadır. Dizideki adı Osman olan Can Kızıltuğ yirmi altı yaşındadır. Dizideki adı Poyraz olan Burak Can yirmi üç yaşındadır. Dizideki adı Naide olan Merve Şen yirmi sekiz yaşındadır. Dizideki adı Sefer olan Toygan Avanoğlu kırk yaşındadır. Dizideki adı Feride olan Gizem Güneş yirmi dört yaşındadır. Dizideki adı Pembe olan Zeynep Kankonde kırk yaşındadır. Dizideki adı Kamer olan Ecem Çalhan yirmi beş yaşındadır. Dizideki adı Fadime olan Yasemin Hadivent otuz yedi yaşındadır. Dizideki adı Ömer olan Özgün Karaman otuz üç yaşındadır. Dizideki adı Gökçe olan Berfin Nilsu Aktaş yirmi üç yaşındadır.
Dizideki adı Şeref olan Hüseyin Soysalan altmış yaşındadır.
Dizideki adı Cihan olan Emrah Özdilek otuz iki yaşındadır. Dizideki adı Hanife olan Ferda Kaynar kırk altı yaşındadır. Dizideki adı Şule olan Zeynep Koltuk otuz dokuz yaşındadır. Dizideki adı Ruhi olan İnan Yılmaz otuz beş yaşındadır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.